Üstüme iyilik, sağlıka dostlar. Çakal rap yapar, çok kötü tostlar. Bokslarınızı bakıma alın foslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti neredesin a popstar. Los salonu ayakkabı boya kostar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte post var. Eninde sonunda yalnız bırakan o dostlar. Bir bakayım derken şöyle ve içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzun lan ben tükendim. Yoksunun bir çare, kimi zaman da yalnızım. Avare gezdim bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü, ben buyum. Nokta koyduk bitti.
Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli, vah eski hali yok ne olacak?
Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli, vah eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli, vah eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Çok fazla dikkat çektik bu taktik değildi, gene de kapladı herkesi panik. Buna tanık olan her genç tarih yazsın. Bir işe yaramazsa bu durur en alt katta. Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar. Ne at ne de sanın kalır ve unutulur gidersin. Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın. Hiç süren yok, suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz. Dört koldan taciz çok belli bariz. Makas alır kızlar yanaktan erkeklerse diz. Farklılaşma çabası içine girdi herkes. Gettolarda bile mohikan var oğlum, her kafada farklı ses. Farklı vizyoner sokakta yükselir duvarlar. Yabancı marka giydi her kesimden muhalefetler. Ellerinde boş bir defter yazıldı aynı şeyler. Daim kullanılan aynı renkler, aynı renkler.
Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli, vah eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar.
Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli, vah eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli, vah eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar.